Tarihte övündüğümüz bütün zaferleri Osmanlı'mız kazandı. Osmanlı'yı seveceksin. Eleştir. Osmanlı'yı seveceksin. Bizim emniyet teşkilatımız bile 178 yaşında. İtfaiye teşkilatımız bile bilmem kaç yüz yaşında. Darül Aczemiz 150 yaşında. Bizim zaten devletimizin kurumları 1923'ten büyük. Osmanlı'ya düşmanlık ediyorsan eleştiri değil. Düşmanlık ediyorsan düşmanlık edenler Osmanlı'ya vatan hainidir. Eleştir. Herkes eleştiriye açıktır. Bilgiyle. Ahmaklıkla değil. Bilgiyle eleştir. Burada yanlış yapmışlar. Size ben bir sürü anlatırım. İkinci Mahmud'un hatasını anlatırım. Bilmem kimin hatasını anlatırım. Okuyarak yani. Ama Osmanlı'ya düşmanlık edenler, düşmanca, nefretle düşmanlık edenler hakiki vatan hainidir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı'nın bekasında varlığını devam ettiren devletimizdir. Ya Türkiye Büyük Millet Meclisi bile 1923'ten büyük. Bize Osmanlı'dan kaldı bu iş. Çıkıyorlar, Osmanlı Devleti'ne küfrediyorlar. Osmanlı Devleti, bak eleştir. Şu padişah yanlış yapmış, şu sadrazam yanlış yapmış, şu komutan yanlış yapmış de. De. Sonuna kadar açayım ama dürüst bir şekilde. Belgeyle, kafadan atmayla değil. Gerçekten eleştirin. Biz eleştiriyoruz. Ben bir Osmanlı aşığı olarak, Selçuklu aşığı olarak eleştiriyorum. Veli Beyazıt'ı eleştiriyorum. Babasından devraldığı fetihleri durdurdu. Yapmadı savaş doğru düzgün. Eleştiriyorum. Bak eleştiriyorum. Aşığım, eleştiriyorum. İkinci Mahmud'u eleştiriyorum. Eleştiriyorum. Ama düşmanlık, küfretmek başka. Bak size şunu şu kadar söyleyeyim. Osmanlı'yı eleştirenleri söylemiyorum. Sevip de eleştirenler ayrı. Osmanlı'ya düşmanlık edenler bu topraklarda yaşayan hakiki vatan hainleridir. Sebep? Sebep. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı Devleti'nin yerinde mirasçısı evladıdır. Hatta söyleyeyim, Türkiye Cumhuriyeti yeni kurulan bir devlet değil, Osmanlı'nın devamı rejimin değişik halidir. Rejimi raydan çıkarttılar İslam'ın dışına. Eğer Osmanlı düşmanıysa biri, Osmanlı'ya küfrediyorsa sakın ha Çanakkale zaferiyle övünmesin. Senin hakkın yok. Çünkü Çanakkale Savaşı 1915'lerde oldu yani. Kim vardı o zaman? Türkiye Cumhuriyeti Devleti mi vardı? Osmanlı Devleti vardı. Sen sakın Kurtuluş Savaşı'yla övünme. Hakkın yok. Sen Osmanlı düşmanısın. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nı Osmanlı Devleti, Osmanlı askerleri, Osmanlı komutanları yapıp kazandı. Senin böyle bir şey hakkın yok. Sen sakın Yunan Harbi'ni biz kazandık diye sevinme. Senin hakkın yok. Sen Osmanlı düşmanısın. Çünkü Yunan Harbi'ni de kazanan Osmanlı subayları, Osmanlı Devleti, Osmanlı topu tüfeği, Osmanlı silahlarıydı. Çanakkale, Çanakkale. Sen sakın övünme Çanakkale ile. Çanakkale ile ben övünürüm.
Ben Osmanlı'yı seviyorum, eleştiriyorum, seviyorum. Bu saydığım bütün savaşlar, Trablusgarp Savaşı. Kaç yılında oldu Trablusgarp Savaşı? 1911-12, Balkan Savaşı 12-13. Osmanlı Devleti'nin savaşları ve zaferleri bunlar beyler. Madem Osmanlı düşmanısın, sakın bu harpler ve bu zaferlerimizle övünme sen. Hakkın yok senin. Bunlar Osmanlı zaferi, Çanakkale zaferi, Osmanlı zaferi. Osmanlı zaferi. Bana 1923'ten sonra bir tane savaş söyleyin de siz de övünün, biz de sizi alkışlayalım.